Bora Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bora Hoca. 600 soruda TYT full tekrar kampımıza devam ediyoruz. Yine birbirinden güzel TYT ayarında sorular çözeceğiz. Artık formatımıza alıştık zaten. Konularımız bunlar. Bir arkadaşımızın bana mail atması sonucu bir sayfada artık aynı konuya ait iki soru çözeceğiz arkadaşlar. Bununla alakalı eğer başka isteği olan varsa da yoruma yazabilir ya da bana mail yoluyla ulaşabilir arkadaşlar. Kanalın daha çok ve seçkin videolar atabilmesi için abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Ya bunu her dakika söylemek istemiyorum ama yani kanalın da büyümesi lazım. Daha seçkin içerik üretebilmemiz için. Bundan dolayı gereken ilgiyi zaten siz gösterirsiniz. Buna şüphem yok arkadaşlar. 219. sorudan TYT 600 soruda full tekrara devam ediyoruz arkadaşlar. Osman bir işi 5 günde, Kazım ise aynı işi 6 günde bitirebilmektedir. Osman 2 gün, Kazım 3 gün çalışırsa işin kaçta kaçı biter? Bir kere artık şu işi öğrenelim. Yani matematik diline çevirmeyi. Osman ve Kazım. Osman bir işi 5 günde, 5 gün. Kazım aynı işi 6 günde diyor. İşe bunların ekoku olan 30V dersek 30'u 5'e böl. Osman bir günde 6V kadar çalışıyor. Kazım 36'ya böl. Kazım da bir günde 5V'lik iş bitiriyor arkadaşlar. İşçi problemlerinde bunu yazıyorsan zaten soru yarısından çoğu bitiyor arkadaşlar. Gerisi artık 4 işlem. Şimdi Osman'ı 2 gün çalıştıralım. Osman'ın bir günde yaptığı 6V, 2 günde o zaman 12V. Kazım da 3 gün çalışıyormuş. 5V bir günde, 3 günde 15V eşittir 27V'lik iş yapmışlar. Biraz daha çalışsalarmış iş bitiyormuş halbuki. İş 30V çünkü toplam. İşin kaçta kaçı biter diyor. Ya kaçta kaçı biter diyorsa 27V'yi 30V'ye böl. 3'e böl 9, 3'e böl 10. 10'da 9'u ya da her iki tarafa 0 ekle. %90'ı bu işin bitmiş arkadaşlar. Evet, hemen kazanımlara geçiyoruz. Biz bu soruda ne yaptık? Osman bir işi 5 günde, Kazım aynı işi 6 günde bitirebiliyorsa hemen 5 günün 6 günün en küçük ortak katını aldık. O da 30'dur. 30V dedik. 30'u 5'e böldük. Osman'ın bir günde yaptığı işi bulduk. Kazım için de 36'ya böldük. Kazım'ın da bir günde yaptığı işi bulduk. Bunu 2 gün, bunu 3 gün çalıştırdık. Toplam işi bulduk. Yapılan işi toplam işe bölünce de işin %90'ının bitmiş olduğunu anladık arkadaşlar.
220. soru. Bir işçi çalışma kapasitesini her gün yarıya düşürüyor. Ve bir işi 4 günde bitiriyor. Ya buraya kadar ben yaparım aslında. Çünkü bana güzel, değerli bilgiler vermiş. Nasıl bilgiler vermiş? Çalışma kapasitesini her gün yarıya düşürüyor ve 4 gün çalışıyor bu adam. Örneğin ilk çalışma kapasitesine biz 8V dersek yarıya düşürüyor, ikinci gün 4V. Üçüncü gün yarıya düşürüyor 2V. Dördüncü gün bir daha yarıya düşürüyor V. 8, 4 daha 12, 3 daha 15. Bu 15V işin tamamı. Buna göre bu işçi dördüncü gündeki kapasitesiyle, bakın dördüncü gündeki kapasitesi artık yarı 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 yarıya düştü, V kapasiteli. Aynı işi kaç günde bitirir diyor. Tamam. İşin tamamı 15V. Adamın çalışma hızı günde V. V'ler gitti. 15 günde bitirir arkadaşlar. Buradaki ince nokta mesela böyle 4 kere yarıya alacağız ya. Mesela 16V ile de başlayabilirdiniz. Hiç fark etmez. 32V ile de başlayabilirdiniz. Ama yeter ki çift bir sayıyla başlayın. Ama mesela 10V ile başlamayın. Şimdi 10V yazdın. Yarıya düştü 5V. Yarıya düştü 2,5V. Ya böyle olmaz. 1,25V mesela. Hep yarıya yarıya düşüyorsa ikinin kuvvetleri formatında bir sayıyla başla ki her yarıya böldüğünde sayının şekli bozulmasın. Tam sayılarla işlem yapmak bizim her zaman işimize gelir arkadaşlar. 221. soru bir hareket problemi, 222 de öyle tabii ki. Aynı konudan iki soru çözüyoruz. Hızları sırasıyla 3V ve 2V olan iki hareketli aynı yönde hareket ediyorlar. Ve C noktasında karşılaşıyorlarmış. Burası karşılaşma noktaları arkadaşlar. BC 20 kilometre ise AB kaç kilometredir diyor. Şimdi biz bu şekil aynı yönde giden araçlarda nasıl bir işlem yapıyorduk? Öncelikle hız problemlerinde bizim genel formülümüz x eşittir v çarpı t. X yolu temsil ediyor, V hızı temsil ediyor, T de süreyi temsil ediyor. Ama aynı yönde gidiyorlarsa X'imiz şurası arkadaşlar, buraya kadar mesafe. V'miz 3V'den 2V çıkar V çarpı T. T sürede gidiyor diyelim.
Ben bunu buldum. X eşittir V çarpı T, aynı genel formül gibi. Neden? Çünkü 3V ve 2V birbirinden çıkarınca V kalıyor. Peki bu adam T sürede, gerçi karşılaştıkları bura. T sürede buraya gidiyor. Bakın T sürede karşılaşıyorlar ama bu adam T sürede buraya gidiyor. Yani 20 eşittir hızı 2V çarpı T süre. Buradan V çarpı T 10 çıktı. 2'yi karşıya attık böyle olarak. Zaten bize V çarpı T'yi soruyordu. Buradaki önemli husus, bunları aynı komplike olarak düşünürsek X'i buraya alıyoruz ve T'yi buluyoruz. Bu T aynı zamanda bunun buraya gidiş süresi. Bana da 20 olarak vermiş. Ha dedim, o zaman ben oradan bir şeyler çıkabilirim. V çarpı T'yi 10 buldum. Zaten bana V çarpı T'yi AB'yi soruyordu. AB demek ki 10 kilometreymiş arkadaşlar. 222. soru. Bir hareketli 60 km bölü saat hızla 2 saat, 90 km bölü saat hızla 3 saat yolculuk yapmıştır. Bu hareketlinin yolculuk bitimi ortalama hızı kaç kilometre bölü saattir? V ortalama neydi arkadaşlar? Toplam yol bölü toplam zaman. Yani yine x bölü t. Şimdi burada toplam yol var mı? Var. Ama gizli kalmış. Sen bunu açığa çıkar. Şimdi diyor ki adam 60 km hızla 2 saat. Ya zaten günlük konuşma dili bu. 60 km bölü saat ne demek? 1 saatte 60 kilometre gitmek demek. O zaman 2 saatte 120 kilometre gidecek bu adam. Artı 90 kilometrede de 3 saat gitmiş. O zaman 3 ile 9'u çarp. 270 bölü toplam zaman 2 saat, 3 saat, 5 saat. Buradan 390 yaptı. Ne dedik? Kaçtır? 390 bölü 5. Yani bölebilirsiniz arkadaşlar. Şıklarda böyle de verebilirdi. 39'da 5 kaç tane var? 7 tane. 7 kere 5 35. 9'dan 5 çıktı. 40. Bir saniye. 7 kere 5 35 dedik. 40. 0'ı aşağı indirdik. 78'miş arkadaşlar. Bu adamın ortalama hızı. Ne yaptık? V ortalama toplam yol bölü toplam zaman. Burada yolu bana gizlemiş. Ya gizlemiş ama ben hızı biliyorum, zamanı biliyorum. Yolu bulurum. Hızı biliyorum, zamanı biliyorum. Yolu bulurum. Toplam zaman da belli zaten, oradan 78 kilometre bölü saat olarak bulduk arkadaşlar.
<clears throat> Şimdi burada biraz hayal gücümüzü de kullanacağız. Nasıl hayal gücünü kullanacağız? Bir televizyon satıcısı televizyon fiyatlarına %30 indirim uyguladığında satışları %40 artıyor. Örneğin bu diyor ki işte yüzde kaç değişim olmuştur elde ettiği gelirde. Gelir nasıl elde edilir? Televizyonun fiyatına ben 100x dersem, satışları da 100y ile temsil edersem bu adamın toplam geliri 10.000xy'dir. Bu televizyonun fiyatı, bu da satıştan işte indirim mi, maliyeti mi, karı mı o. Şu an ama biz başlangıçta televizyonun fiyatına 100x diyoruz. İşte indirimmiş, karmış, zararmış ona da 100y diyoruz. Yani yaptığı yapmadığı indirim ya da zam belli değil. Şimdi bu adam televizyon fiyatlarına %30 indirim uyguluyor. Yani 70x'in %30'u 30x. O zaman 70x olacak satış fiyatı. Satışları %40 artıyormuş. Satışlar 100y. 100y'nin %40'ı 40y. 140y. Bunu çarparsak 4 kere 7 28. 9800 oldu arkadaşlar. Yüzde kaç değişim olur diyor. Şimdi bunu çok kolay görebilirsiniz. Buradan 2 0 gitti. Buradan 2 0 gitti. Başlangıçta 100'dü. İndirimmiş, oymuş, satışmış, oymuş, indirim falan yüzleri yapmış. 98'e düşmüş. Yani %2 azalmış. Çok kolay bir mantık. Hemen 2 sıfırı götür. Orada yüzdelik dilimi görüyorsun zaten. Bu sorunun ana mantığı, ana teması başlangıçta şu 100x'ye, 100x ve 100y'yi kurmaktı. Daha sonra 100x'i istenen oranda azalttım. 100y'yi istenen oranda arttırdım. Ve yine bir rakam buldum. Bu rakamla bu rakam arasındaki bağlantı %2 azalmış şeklindedir arkadaşlar. 224. soru. X bölü 4 sayısı 5x bölü 4 sayısının yüzde kaçıdır diyor. Ya şimdi yüzde kaçıdır, kaç katıdır diyorsa o sayıyı o sayıya böl arkadaşım. X bölü 4 bölü 5x bölü 4. X'ler birbirini götürdü. Birinci ifade aynen kalır. İkinci ifade ters çevrilir, çarpılır. 1 bölü 5 katıymış. Burayı yüzde kaç diyor? Burayı 100 yapmak için 20 ile çarp. 20 bölü 100.
%20 olarak karşıma çıkar. Şimdi ya böyle bir soru hocam sınavda çıkmaz diyorsunuz, ben eminim. Ya böyle bir soru evet sınavda direkt bilakis çıkmaz. Ama sorunun içinde şu anekdotu bilmezsen komple tüm soruyu yapamıyorsun arkadaşım. Onun için böyle ufak ufak şeyleri de araya serpiştiriyorum ben. Bunları da unutmayacağız. O onun kaç katı, o onun kaç yüzdesi. Tabii ki böyle bir soru sana TYT'de çıkmaz. Yani ne bir seçiciliği var ne bir şeyi var. Ha, bunu yapamayan da olur tabii ki. Tabii ki burada direkt dörtleri görür mesela. Dörtleri sadeleştir. X'e 5x'e %20 diye de 2,5 saniyede yapan da olur. Ama tabii ki bir belirleyici bir soru değil. Ama soruların içinde çok çok önemli bir yere sahip olan yüzde kaçıdır, kaç katıdır olayını yansıtan bir soru tipiydi. Şimdi 225. soru. Bir kapta şekerli su karışımı vardır. Ya ben hemen kabımı çizerim. Ben bu kapı çizmem lazım. Şekerli su. Bu karışımda 3A gram şeker. 3A şeker. 2A artı B gram su. 2A artı B de su varmış. Bu karışımın şeker oranı. Şeker oranı şeker miktarı bölü tüm karışım olarak bulunur arkadaşlar. Sakın gidip de şekerle suyu birbirine bölmeyin. Bu sorunun da can damar yeri bu. Bir oran veriyorsa sana, su oranı veriyorsa, şeker oranı veriyorsa, şeker bölü su değil, şeker bölü tüm karışım. Bu sorunun da can damar yeri bu. Şekerimiz 3A'ymış. Tüm karışımımız bakın 3A 2 artı B'ye daha 5A artı B eşittir %30 diyor. 3 ile 30 sadeleşti 10 kaldı. 10 ile 100 sadeleşti 10 kaldı. 10 ile A'yı çarptık 10A eşittir 5A artı B ile 1'i çarptık 5A artı B. 5A eşittir B'yi bulduk. Bana A bölü B'yi soruyor. A bölü B demek B'yi karşıya at, 5'i karşıya at. A bölü B'yi ben 1 bölü 5 olarak buldum arkadaşlar. Ne dedik bu sorunun can damarına? Şeker oranını veriyorsa şeker bölü su oranı değil. Şeker bölü tüm karışım. Su oranını sorsaydı su bölü tüm karışım. Su bölü şeker değil. Şimdi 100 gramlık karışımın %60'ı tuzdur diyor. Ne demişiz? Hemen bir kap yapalım. 100 gramlık karışımın %60'ı tuzlu. Çok kolay. O zaman 60 gram tuz, 40 gram su var ve %60'lık bir karışım bu. Kaç gram su buharlaştırılırsa demiş. Su buharlaştıracağız.
Yeni karışımın tuz oranı. Şimdi ne kadar su buharlaştırdık? Şimdi 100 gramdı ya burası. O zaman tüm karışıma ben 100 eksi x diyorum. Yeni karışımın tuz oranına da %80 diyorum. Bakın. Şimdi burada tuz oranı var. Suyu buharlaştırdığında tuz gitmez. Tuz dibe çöker. Onun için burada tuz oranını soruyor bize. Buranın tuz oranı %0. Çünkü su buharlaşıyor. Tuza bir şey olmuyor. O biyoloji, kimya derslerindeki gibi o ayrıştırma yöntemlerini uygulamıyoruz burada. Suyu buharlaştırıyoruz. Suyu buharlaştırdığımız için içinde şeker olmaz onun. Şeker oranı %0'dır. Hemen klasik olarak tümle oranı çarpıyoruz. 100 gram çarpı %60 oran. Bu yine yapalım bakın. 0 çarpı x eşittir 100 eksi x çarpı 80. Her taraftan bir 0 götürelim. Zaten şurası 0. Yani 0 gitmez aslında burada. Bu komple gidiyor zaten. 600 eşittir 800 eksi 8x. 8x'i buraya at. 8x eşittir 200'den. X buradan ne çıktı arkadaşlar? 100 bölü 4. Evet. 100 bölü 4. 50 bölü 2. 25. 25 gram su buharlaştırırsan diyor, yeni karışımın oranı %80 olur. Bu sorunun can damar yeri, su buharlaşırsa içinde şeker yoktur. Şeker oranı %0'dır arkadaşlar. Şimdi 227. soru, bu mod medyan veri grubu soruları. Sınavda kesinlikle ve kesinlikle çıkacak. Başlangıçta tanım verirler mi vermezler mi bilmiyorum. %60 tanım verilecek ama tanım verilmeyen sorular da olabilir. Senin bunları bilme mükellefiyetin var. MEB kazanımlarda, MEB kitaplarında bunlar anlatılıyor. O zaman senin bilmen lazım. 6, 7, 2, 3, 2, 4, 5 veri grubuna en az kaç terim eklenirse mod ve medyanı birbirine eşit olur. Öncelikle bu tip sorularda bunları küçükten büyüğe doğru yaz. 2 kaç tane var? 2 tane. 2, 2. 3'ten galiba bir tane var. 4'ten bir tane var. 5, 6, 7. Şimdi mod ne demekti? Tekrar eden rakam. Şu an bunun modu 2. Medyan neydi? Ortadaki sayı. Burası medyan. Şu ikisi de mod.
Bu diyor veri grubuna en az kaç terim eklenirse mod ve medyanı birbirine eşit olur diyor. Şimdi hemen gözler 2'ye gidiyor. Ha, zaten bunun modu 2 ya. Ya şuradan 2'ler ekleyelim. Ya bir şeyler yapalım. Buradan 2 ekledin. Kaydı. 2 ekledin. Kaydı. Medyanı 3 oldu. He. O zaman bu tip sorularda her zaman ortadaki sayıya kilitleneceğiz arkadaşlar. Her zaman ortadaki sayıya kilitleneceğiz. Ben bunun soluna bir 4, sağına bir 4 yazarsam yeni veri grubumu da buraya yazayım. 2,2, 3, 4, 4, 4, 5, 6, 7. En çok tekrar eden moddur, 4'tür. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 5. sayımız da medyandır. Alın size mod ve medyan birbirine eşit oldu. Hemen başlangıçtaki moda göz dikmeyeceğiz. Ortadaki sayılarla uğraşacağız. Ve ilk başta da tabii ki bu veri grubunu küçükten büyüğe doğru yazıp bir yani bize bir şeyler çağrıştırmasını sağlayacağız ki zaten mod medyan sorularında hadi modu boş ver ama medyanda küçükten büyüğe sıralaman lazım. Küçükten büyüğe sıralamazsan yanlış sonuçlara gider soru. 228. soru. 6 elemanlı veri grubunun elemanları, 6 tane eleman varmış böyle, kümesinden oluşmaktadır. 6, 7, 8. Buna göre bu veri grubunun aritmetik ortalaması en az kaçtır diyor. Şimdi 6 elemanlı veri grubunun elemanları bunlardan oluşuyorsa kesinlikle bunlardan birer tane olacak. Kesinlikle birer tane olacak. Buna göre bu veri grubunun aritmetik ortalaması en az. En az diyorsa ben 3 tane daha 6 eklerim buna. 6 tane eleman elde ederim. Aritmetik ortalamayı en az yaparım. Şimdi 6, 7, önce şuraya işte 4 kere 6 24. 8 daha 32, 7 daha 39 bölü 6. Şöyle yapalım. Belki yanlış yapmışızdır. 3 tane 7 ekleyelim. 4 kere 7 28. 8 daha 36. 36'ya 6 ekle. 42 bölü 6. Bakın büyüdü. 8 eklesen yine büyüyecek. En ufağından hemen 3 tane ekliyorsun. Topluyorsun, 6'ya bölüyorsun. Aritmetik ortalamayı en az yapıyorsun. 229. soru güzel bir soru. Kendinizi bu soruya verin arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Yani permütasyon ile alakalı gerçekten klas bir soru. 5 kişi ayakta ve yan yana durmaktadır. 5 kişi varmış.
Şöyle çöp adamlarımızı çizelim. 5 kişi kollarını yukarı kaldırıyor veya tek kolunu kaldırıyor. Yani ister şunu kaldırıyor, ister bunu kaldırıyor, ister ikisini birden kaldırıyor, isterse de hiç kaldırmıyor. Bu kurala göre bu 5 kişi kaç farklı şekilde fotoğraf çektirebilir? Ha, çok güzel bir soru. Yani şu bir adam için mesela iki kolu da havada olabilir. Bir kolu havada olabilir. Ya da şöyle olabilir. Ya da iki kolu da aşağıda olabilir. 4 durum var. Şimdi bunun için 4 durum, bunun için 4 durum, bunun için 4 durum, bunun için 4 durum. 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4. Yani cevabımız 4 üzeri 5. Şıklara baktın göremedin. 4'ü 2'nin karesi olarak yaz. Bir de üzerinde 5 var. Cevap 2 üzeri 10 dersin. Şıklarda da görürsün. Artı 1 net gitti. Neden gitti? Tamam ben işte kollarını kaldır indir yaptırdım bu adamlara. Bu kadar farklı şekilde şey olabiliyor. Ya tamam sen şu 2 üzeri 10'u buldun ama bu 5 adam kendi arasında 5 faktöriyel şekilde yer değiştirebiliyor. Yani cevabımız 2 üzeri 10, pardon evet 2 üzeri 10 çarpı 5 faktöriyel. Kendi aralarında yer değiştirme olayını kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. 230. soruyla bu dersi bitiriyoruz. 1, 1, 1, 2, 2, 3, 3 falan filan. 10 basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? Şimdi bize kaç tane sayı vermiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha tamam. 10 faktöriyel cevap. Ama ÖSYM sana kıyak yapmış bu soruda. Cevap şıklarına 10 faktöriyeli koymamış. O zaman şanslısın. Hemen aklına şu gelecek. Tekrarlı permütasyon. Neydi tekrarlı permütasyon? Hepsini önce bir yazarız ama sonra da tekrar edenleri faktöriyel şekilde, yani 1'den 3 tane olduğu için 3 faktöriyel, 2'den 2 tane olduğu için 2 faktöriyel, 3'ten 3 tane olduğu için 3 faktöriyel, 4'ten 2 tane olduğu için 2 faktöriyel yazarsın. Kesinlikle şıklarda bu var. Yani 10 faktöriyeli açıp da 3'ü 2'yi falan sadeleştirmeyle uğraşma. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar.